Esselamu Aleyküm arkadaşlar. YouTube'da Zafer Şık kanalımızda bu dersimizde Sin ve Nun e, ismiyle mektup yazan bir zatın yazısını okuyacağız. Tabi arkadaşlar Sin ve Nun hemen söyleyeyim. E, Süleyman Nazif'in arkadaşlar, bu Türk Edebiyatı'nda da önemli bir yere sahip. Süleyman Nazif'in bir mektubu. Bununla inşallah bu dersimizi okuyacağız. Tabi Sin ve Nun çok isim akla gelebilir. Said Nursi gibi vesaire. Said Nursi Hazretleri gibi. Burada da tabi onu hemen açıklayalım. Sin ve Nun Süleyman Nazif olarak e, görebiliyoruz ki zaten uzun bir mektuptu. Birkaç bölümde müteşekkildi. Bazılarını açık yazmış. Burada da sadece Sin ve Nun olarak ismini kodlamış arkadaşlar. Süleyman Nazif. Ne zaman yazmış? on üç Temmuz bin üç yüz yirmi dört yani bin dokuz yüz sekiz tarihinde kaleme almış mektubunu. Ne diyor? Kardeşim, bu mektubu yazdıktan sonra dünyanın en mühim ve şimdiki şimdiki halde olması gerekiyor. Sanki burada mim varmış gibi ama halde ve şimdiki halde en name'mul, yani en umulmayan, en emel edilmeyen, istenilmeyen bir haberiyle bir hayret, hayreti latife içinde kaldım. Evet, bir hayreti latife içinde kaldım. İadeten ihsan buyrulan, iadeten ihsan buyrulan Meclis-i Mebusan inşallah, yani Meclis-i Mebusan'ın e, ikinci defa herhalde açılışından bahsediyor, kuruluşundan. İnşallah buhranı hazıra, yani içinde bulunduğumuz diyor buhran, çaresazı tadil olur. Evet, çaresazı tadil olur. bin dokuz yüz sekiz arkadaşlar, Osmanlı'nın en bunalımlı dönemleri. Her ne olursa olsun, her ne olursa olsun bu bir hatve-i terakkidir. Yani bir terakki adımıdır. Bu bir hatve-i terakkidir. Yalnız bu adımın bir uçuruma doğru atılıp atılmamış olduğunu zaman tayin edecek. Burada hakikaten biraz da öngörüşlü olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Bir cihette terakki ediyor ama yalnız bir uçurum mu değil mi diyor. Arkadaşlar bunu zaman tayin edecek ki zaten zaman gösterdi. Osmanlı'nın yıkılmasını netice verdi. Cenab-ı Allah bu memlekete ve bu halka muin olsun. Yani yardımcı olsun diye duayla bitirmiş Süleyman Nazif. Sin ve Nun baş harflerini kullanarak imzasını atmış arkadaşlar. Evet, belgemiz böyleydi. YouTube'da Zafer Şık kanalımızda bunu okumaya çalıştık. Bir de hızlı bir şekilde arkadaşlar tekrar okumak istiyorum. Tabii yeri gelmişken lütfen sizler de kanalımıza abone olmayı, derslerimizi paylaşmayı ihmal etmeyin destek açısından. Ki zaten sizin vesilenizle de inşallah başkaları bizim tarihimize, kültürümüze, e, kültürümüzden haberdar olur ve sahip çıkar. Evet, tekrar okuyalım arkadaşlar. on üç Temmuz bin üç yüz yirmi dört. Kardeşim, büyütelim. Bu mektubu yazdıktan sonra dünyanın en mühim ve şimdiki halde en namemul bir haberiyle bir hayreti latife içinde kaldım. İadeten ihsan buyrulan meclisi mebusan inşallah buhranı hazıra çaresaz tadil olur. Her ne olursa olsun bu bir hatve-i terakkidir. Yalnız bu adımın bir uçuruma doğru atılıp atılmamış olduğunu zaman tayin edecek. Cenab-ı Allah bu memlekete ve bu halka muin olsun. Süleyman Nazif.